Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, şehre farklı eserler ve projeler kazandırmaya devam ediyor. Isparta Şehir Hastanesi'nin yan tarafında bulunan bölgede bin iki yüz doksan üç metrekare alanda iki katlı Minia Isparta Dioramik Müze ve Kafe inşa edildi. Binada yüz otuz dört kişiye aynı anda hizmet sunabilecek kafe, altı yüz otuz beş metrekare dioramik müze ve sergi alanları bulunuyor. Müzenin bodrum katında canlandırma alanları yer alıyor. Bu alanlarda geleneksel eski Türk evi mutfak yaşamı, hamur açan kadın ve halı dokuyan kadın, geleneksel kına gecesi ve Isparta eski gül yağı atölyesi canlandırmaları bulunuyor. Dioramik müze alanında ise Isparta'nın da içinde yer aldığı, Anadolu'nun kesin olarak Türk yurdu olmasını sağlayan savaş olarak bilinen Miryokefalon Savaşı canlandırması bulunuyor. Tüm bu canlandırma alanlarında kompozisyona uygun silikon heykeller ve arka planlar oluşturuldu. Ayrıca sergi alanlarında bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nden Cumhuriyet'in kuruluşuna kadarki tarihi süreci anlatan rölyefler bulunuyor. Müzede Isparta'ya özgü tarihi, kültürel ve doğal yapılar da bulunacak. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, yapımı devam eden Minia Isparta Dioramik Müze ve Kafe'de incelemelerde bulundu, çalışmalarla ilgili firma yetkilisinden bilgi aldı.
Buna bir herhangi bir bilgilendirici bir şeyler de hazırlamamız lazım.
İşte esir alınış vesaire Bizans İmparatorluğu'nun o sahnemiz var. Bu da
Şunlar esir alınmalar mı? Şunlar esir alınmalar.
evet, şu esir alınma şeyi. Bu zaten çok tarihi bir görselin canlandırılması.
Çok güzel çalışmışsınız ya. Allah razı olsun. Elinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Isparta'ya dioramik bir müze kazandırdıklarını ifade eden Başkan Başdeğirmen, çok güzel bir müze oluşuyor. Isparta'mıza farklı, kendine özgü bir müze kazandırıyoruz dedi.
Isparta'mıza dioramik bir müze kazandırıyoruz. Şehir hastanemizin yanındaki boşlukta daha önceden buralarda mermer atölyeleri ve kereste atölyeleri olan bir alan vardı yol boyunca. O yol boyunca alanı temizleyerek oraya çok güzel bir müze yaptık. Müzenin yanında bir kafe yeri var. Burada Anadolu'nun başlangıcından, yani Anadolu'ya sahip olduğumuzun bin yetmiş birden bugüne gelen bir tarihi çalışma var. bin yetmiş bir Malazgirt, bin yüz yetmiş altı Miryakefalon. Biliyorsunuz ki Miryakefalon Gelendost Yenice Sivri'sinde en büyük muharebede kazanarak bin yetmiş birde Anadolu'nun ilk kapısı, bin yüz yetmiş altıda da ikinci kapısı açılmıştır ve Anadolu'ya yayılmışızdır. Ve biz bunu tarihiyle beraber bin yetmiş birden bin dokuz yüz yirmi üç Yani Cumhuriyetimize kadar neler gelmiş, neler geçmiş burada hem rölyefler, hem resimler, hem de silikon heykellerle tanıtarak her şeyi en güzel şekilde anlatmaya çalışacağız. Çok güzel bir müze oluşuyor. Isparta'mıza farklı bir, spesifik bir müze. Burayı inşallah yakın zamanda açıp halkımızın, misafirlerimizin ziyaretine sunacağız inşallah. Şimdiden Isparta'mıza hayırlı olsun.